Diğerine de geçeceği için ben çok şey yapmak istemiyorum ya. Kanka ama hepsi böyle yani. Şimdi bana kızmayın. Benim demek istediğimi de yanlış anlamayın.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Hepinize değil tabii ki de sözüm. Anlamak istediğin yani üstüne alınan alınsın. Biriyle konuşuyorlar. Yarım gün sonra abi ben ondan hoşlanmıyorum.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Ben Sümeyye'yi seviyorum. İki gün sonra ah, kanka Sümeyye'yi siktim sıkıldım, bu sefer Ayşe'yi geçeceğim.
Bir Ebonivon aşığı da
Ayşe'yi çakıyor, ondan sonra ah, Ayşe zaten kaşardı. Sıra Necla'da falan. Anladın mı demek istediğimi?
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Hep böyleler. Ayşegül katılıyorum dedi. Eyvallah, teşekkür ederim Ayşegül. Hadi bakalım şimdi de sıra Ayşegül'de. O Z kuşağındaki piç kurusu benmişim aslında, değil mi? Saçını neden hiç toplamıyorsun? Çünkü kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.